Hele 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 hele. Of of. Kaladır dedikleri, kartoldur yedikleri. Kaladır dedikleri, kartoldur yedikleri. Öyle hoşuma gidiyor. Ne etsen kardeş? Dedikleri ağırmaz başım. Nanay ben kardeşim, nanay. Of of. Tortumdur dedikleri, eşektir bindikleri. Hortumdur dedikleri, eşektir bindikleri. Öyle hoşuma gidiyor. Tutacağımızı götür. Dedikleri ağırmaz başım. Nanay gel dadaşım, nanay. Of of. İspirdir dedikleri, şeytandır kandıkları. İspirdir dedikleri, şeytandır kandıkları. Öyle hoşuma gidiyor. Ağzın bacanak. <laughs> Dedikleri ağırmaz başım. Nanay gel kardeşim, nanay. Kıse kıse. Of of. Oltudur dedikleri, kebaptır yedikleri. Oltudur dedikleri, kebaptır yedikleri. Öyle hoşuma gidiyor. Muro başkan nedirsin? <laughs> Dedikleri ağırmaz başım. Nanay gel dadaşım, nanay. Of of of. İlice dedikleri, la çermiktir bildikleri. İlice dedikleri, çermiktir bildikleri. Öyle hoşuma gidiyor. O baba nazlı. <laughs> Dedikleri ağırmaz başım. Nanay gel dadaşım, nanay. Evet. Of of. Tekmandır dedikleri, küfrü lor yedikleri. Tekmandır dedikleri, küfrü lor yedikleri. Öyle hoşuma gidiyor. Neyle başlıyor? <laughs> Dedikleri ağırmaz başım.